Merhaba gençler, fonksiyon grafikleriyle devam ediyoruz. Fonksiyon grafiklerini çizerken x ve y noktalarını tespit edip bunları koordinat düzlemine yerleştirip grafiğini çizeceğiz. <clears throat> Genelde ben eksi bir, sıfır ve bir sayılarını seçiyorum. Bunlar çünkü en kolay rakamlar. Fx eksi iki katını al, iki çıkart şeklinde. X gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Yani f eksi bir. Eksi iki katını al, iki çıkart. Dolayısıyla iki eksi ikiden sıfır. F sıfır alıyorum. Eksi iki çarpı sıfır, eksi ikiden eksi iki. F biri alıyorum. Eksi iki çarpı bir eksi ikiden eksi dört. Değerlerimiz bunlar. Şimdi bunları analitik düzlemde yerleştirelim. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. sıfır burada bir, iki, üç, dört. Yukarıya doğru yükseliyor, artıyor. Aşağı doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört olmak üzere yazabiliyoruz. Burada şurası eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört, eksi beş. Şimdi ne demişti? Eksi birden sıfıra, yani x'te eksi biri bul, üzerine tara. Yani sadece x ekseninde sayı olduğu için x'te eksi biri bulup üzerine tarıyorum. Burada x sıfır, y eksi iki, y'de sadece y'de sayı var ve eksi iki. Y'deki eksi ikiyi buluyorum. Burası y ekseni, burası x ekseni. birden x bir iken y eksi dörtmüş. Yani şu şekilde. Bu doğruyu birleştirdiğim zaman grafiğimi elde ediyorum. Fx eşittir eksi dört doğrusunu vermiş. Y'de eksi dördü buluyorum. Ve üzerini çiziyorum. Bu kadar. Bu şekilde <clears throat> y'de eksi dördü bulup üzerini çiziyoruz. Çünkü fx eksi dört demek y eşittir eksi dört demektir. Buraya bakalım. Fx eşittir eksi x demiş. Yani x ile y ters demek. Eksi bire bir, sıfıra sıfır, bire eksi bir şeklinde. Yani y x'in tersi demek. Yerleştiriyoruz yine doğru üzerine.
X eksi bir iken y bir, y ekseni x ekseni sıfıra sıfır ve x bir iken y eksi bir. Bunu birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz zaman y eşittir eksi x doğrusu. Bunun bir özel adı vardır. Bu ikinci açıortay olarak <coughs> da isimlendirilir. Y eşittir x birinci açıortay. Birinci açıortay doğrusu. Y eşittir eksi x ikinci açıortay doğrusu olarak özel isimleri var bunların. Sadece bu y eşittir x ve y eşittir eksi x'in. Parçalı fonksiyonun grafiği. Bakalım. X, e, burası y'nin iki ve y'nin eksi bir olduğunu vermiş. Bak hemen yazalım. Y'nin iki. bir, iki. Y'nin iki olduğu yer. Y'nin eksi bir olduğu yerde şurası. Bu grafikleri çizdikten sonra bizden istenilen şuradaki bir kritik sayısı. Diyor ki bana eğer diyor x'te diyor biri buldun. X'te biri bulduktan sonra şöyle noktalı çizelim. Hı. Eğer diyor x birden büyükse, büyük ve eşitse, şurası büyük ve eşitse, x birden büyük ve eşitse iki, üç, dört diye devam ediyor. iki, üç, dört yani bu tarafta büyükse y eşittir iki doğrusunu çiz. Eğer x eşittir birden küçükse, bakın dahil değil, açık yuvarlak, o zaman y eşittir eksi bir doğrusuna devam et. Yani bizim asıl grafiğimiz şu koyu çizgiler. Şunu da bir anımsayalım. Eğer küçük eşit, büyük eşit şeklinde ise dahil olur ve köşeli parantezle ifade edilir. Küçüktür, büyüktür şeklinde ise dahil olmaz ve yuvarlak parantezlerle ifade edilir. Yani eşit ve dahil olunca mutluluktan dört köşe oluyor. Yani köşeli parantez anlamında unuttuğunuz zaman böyle anımsayabilirsiniz. Burada iki tane doğru denklemimiz var. Bir tanesi y eşittir x artı iki. Bir tanesi de y eşittir x doğrusu. Noktalarımızı çizelim. Burada x'e ne verirsen y onun iki katıymış, iki fazlasıymış. Eksi bir verdim, iki fazlası bir, sıfır, iki fazlası iki, bir verdim, iki fazlası üç. Burada da y eşittir x doğrusu birbirlerine eşitmiş.
Eksi bir veriyorum, eksi bir, bir, sıfır veriyorum, sıfır, bir veriyorum, bir. Bu şekilde yazdık. Buna y bir diyelim, bunu da y iki. Bu y bire ait, bu da y ikiye ait. Şimdi bunları grafiğe döktüğümüz zaman x eksi bir iken y birmiş. X sıfır iken y iki. X bir iken y üç. Bunlar. X eksi bir iken y eksi bir. X sıfır iken sıfır, x bir iken bir. Bunlar bu şekilde. Şimdi doğrularımızı çizdiğimiz zaman bir tanesi eksi bire bir, sıfır, iki, yani şu şekilde bir doğru. Burası y eşittir x artı iki doğrusu. Şurası da y eşittir x doğrusu. Bu şekilde. Şimdi diyor ki burada eğer bir sayısı çok önemli diyor. X'teki bir rakamı çok önemli. Eğer birden küçük ve eşitlerse x eşittir y'yi takip et. Birden büyük, küçük ve eşitlerse sıfır, eksi bir gibi küçük ve eşitlerse burayı takip ediyorum. Eğer birden büyükse de burayı takip ediyorum. Yani birden büyük, birden küçükse x, x artı ikiye, bir saniye şunu tekrar çizelim. Kesikle. Şurayı tekrar bir daha yapalım. Eğer diyor birden büyük ve eşitse iki, üç gibi, iki, üç gibi bu şekilde büyükse diyor. Y eşit x'e, pardon tersini yapmışız. Şu tarafı tarayacaksın. Eğer y x birden küçükse de bunu, yani grafiğimiz koyu olan yerler bu şekilde. Şuraya bakalım. Y eşittir eksi x ve y eşittir x grafiği. Burada y eşit eksi x için birbirlerinin tersi. Eksi bir veriyorum, bir, sıfır veriyorum, sıfır, bir veriyorum, eksi bir. Y eşittir x için de aynısı bu şekilde. Şimdi bunları yaptığımız zaman x eksi bir iken y birmiş. sıfır iken sıfır, bir iken de eksi birmiş. Şurası şey. Yani şu benim Y eşittir eksi x doğru. Şurası da eksi bir iken eksi bir, sıfır iken sıfır, bir iken bir. Şu da benim y eşittir x doğrusu. Kesikli yapalım. Şimdi bana burada sıfırın çok önemli olduğunu vermiş. Eğer sıfırdan küçük eşitse sıfır burası göbek. Sıfırdan küçük ve eşit, yani eksi bir, eksi iki gibi şu değerleri takip ediyorsa eksi x doğrusuna gel. Eksi x burada. Yani şurası benim doğrum. Eğer diyor küçükse de diyor sıfırdan küçükse, sıfırdan büyük ve eşitse eksi x. Pardon, hep karıştırıyoruz. Şurasını şöyle kesikli alalım. Sıfırdan küçük eşitse, pardon, sıfırdan büyük eşitse eksi x. Sıfırdan küçükse eksi bir, eksi iki gibi, o zaman da x. Yani şu koyu olan şekil grafiğim oluyor. <coughs> Bu şekilde. İki tane denklemimiz var yine. X ve Y noktalarını alalım. Y eşittir iki x eksi üç. iki katını alıp üç çıkartacağım. Eksi bir verdim. iki katını aldım. Eksi iki, üç çıkardım. Eksi beş, sıfır verdim. Eksi üç, bir verdim. iki katını aldım. iki, üç çıkardım. Eksi bir. Noktalarımız bunlar. Diğerinde üçten çıkart demiş. Eksi birden, üçten eksi biri çıkarttığım zaman dört. üçten sıfır çıkarttığım zaman üç. üçten biri çıkarttığım zaman da iki kalıyor. Bunları yapalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç, dört, eksi beş, eksi bir, eksi iki, eksi üç yazdık. Şimdi eksi bir iken eksi beşmiş. X eksi bir iken y eksi beşmiş. X sıfır iken y eksi üçmüş. X bir iken eksi birmiş. Bu benim y eşittir iki x eksi üç grafiğim. X eksi bir iken y dörtmüş. X sıfır iken y üçmüş. X bir iken y ikiymiş. Bu da benim Y eşittir üç eksi x grafiği. Bunları da e, hangi sayı? iki önemli. iki çok önemli. iki burada. Şöyle ikiyi şuradan devam ettirelim. Diyor ki ikiden küçük ve eşitlerse bunu takip et. Eğer iki burada ikiden küçük e, ve eşitlerse, şimdi iki bir de burada, bir de burada e, e, grafiklerin üzerindeki ikileri belirledim. ikiden diyor küçük ve eşitse iki x eksi üç grafında ikiden küçükler bir, eksi bir, sıfır. Yani şu taraf, şu tarafta bunu takip ediyorum. Eğer ikiden büyüklerse de diğer grafiği takip et. Burada dahillik de var. Küçüklükte dahillik olduğu için koyu. Şurada açık. Şu şekilde grafiğimizi bitiriyoruz. Şimdi e, grafiğe bakarak e, fonksiyon olup olmadığını anlayacağız. Grafikte y'ye paralel çizdiğimde bir noktada kesiyorsa fonksiyondur. Burada kesmediği için fonksiyon değil. <clears throat> Burada da bir noktada kestiği için fonksiyon. Bir noktada kestiği için fonksiyon. Bir noktada kesmediği için fonksiyon değil. Bir noktada kesmediği için fonksiyon değil. Yani bunun sebebi de şu. X bir hem Y bire hem de Y ikiye gidiyor. Yani şöyle düşündüğüm zaman X bir hem Y bire hem Y ikiye gidiyor. Yani bir çocuğun iki annesi var mantığı oluşuyor. Dolayısıyla ondan dolayı da fonksiyonluk bozuluyor. Grafikteki yorumu da bu. Birebir ve birebir ve örten olmaları, birebirliği özellikle de şu şekilde buluyoruz. Bu sefer x'e paralel çiziyorum. Eğer bir noktada kesiyorsa birebirdir. Birebir değil. Bir noktada kesiyorsa birebirdir. Yani şurada x bir çocuğunun y bir bir tane annesi var. Şurada ise x birin ve x ikinin annesi y bir. Yani e, burada iki çocuk bir anne oluyor. Birebir dediği zaman bir eşleme, bir anne bir çocuk, bir anne bir çocuk olmalı. O yüzden bu birebirdir. Örtenlikte de bütün elemanlara karşı bir elemanın Karşılık gelmesi lazım. Ee, yani x eksenine çizilen her paralel doğru grafiği daima kesiyorsa verilen e, grafik örtendir. Şimdi paralellik çiziyorum. Çizdim. Çizdim paralellikte grafiği kesiyor. Yani ve sonsuza gidiyor. Yani şurada da sonsuza gidiyor, burada da sonsuza gidiyor. Yani x'in bütün elemanları için bir tane eleman karşılık geliyor. Dolayısıyla örtülüyor, örtendir. Burası için de aynı şekilde çizdiğim doğruda şu tarafa da gittiği zaman, bu tarafa da gittiği zaman x'in her değeri için e, grafikte bir e, tane karşılığı var. Dolayısıyla bu da örtendir. Burada da e, buraya paralel çizdiğim zaman e, ve x'in her değeri için bir e, karşılığı var grafikte. Örtendir. Fakat birkaç tane noktada kestiği için birebir değildir. Tanım ve görüntü kümeleri demiş. Tanım kümesi x eksenidir. Görüntü kümesi y eksenidir. Şimdi x eksenine bakıyorum. Eksi üçten bire tanım kümesi. Dolayısıyla x ekseninde x y'ye diyeceğiz. X tanım, y ise görüntü. Şimdi x ekseni eksi üçten bire, eksi üç dahil değil. Y ekseni ise eksi ikiden ikiye, eksi iki dahil değil. Bu şekilde. Buraya geldim. Yine x ekseninde x'ten y'ye, x ekseni tanım. Eksi ikiden üçe, y, y için ise eksi birden ikiye. Bu şekilde. X ekseninden eksi üçten ikiye, y ekseninde eksi birden ikiye. Bu şekilde. Eksi üçten ikiye. Bu da eksi birden y ekseninde eksi birden ikiye. Burası tanım. Burası görüntü. X ekseni tanım, y ekseni görüntü. <clears throat> Bu şekilde verilmiş bir ifadem var. Bunların değerlerini bulacağız. Şurası eksi ikiye sıfır. Demek ki eksi ikinin değeri sıfır. Şu kısım sıfıra iki. Demek ki sıfırın değeri iki. Burası bire üç. F birin değeri üç. Burası da üçe sıfır. Demek ki F üçün değeri de sıfır. Dolayısıyla iki bölü üç. Yani bunların yazılışı sıfırda sıfır iki, eksi iki sıfır, bir üç, üç sıfır. Yani bu şekilde de yazılabiliyor. F sıfır iki, F eksi iki sıfır, F bir üç, F üç sıfır şekillerinde yazabiliyorduk. Bunları işleme koyduk. Burada da yine aynı şekilde artık yazmaya da gerek yok. F eksi, eksi dördün değeri iki, sıfır, iki, bunun değeri iki. Yani şurası eksi dörde iki, şurası eksi ikiye dört, burası sıfıra iki, burası da ikiye bir. Bu şekilde. F iki yani iki olan değeri bir. F eksi iki, F eksi ikinin değeri dört. Yani dört bölü beş. Bu şekilde. <clears throat> Bana fx'in sıfır olduğunu vermiş. Fx sıfır, F, yani y'nin sıfır olduğu değerleri soruyor. Yani şurası eksi ikiye sıfır. Bunu soruyor. Yani eksi iki. Burada da g'nin sıfır olduğu değerler. Buralar. Şurası eksi üçe sıfır. ikiye sıfır. yediye sıfır. Yani f eksi üç sıfır. F iki sıfır. G yedi, pardon G, G üç, G iki, G yedi sıfır. Yani çözüm kümesi eksi üç, iki ve yedi. Burada fx'in sıfır olduğu yani eksenleri kesen noktalar yine. Yani ne oluyor? Çözüm kümesi eksi dört ve iki. Burada da iki olanları istiyor. Cevap iki olanlar. Yani şurada bir yer, şurası ikiyi kabul edersek kestiğim zaman iki olan neler o? Şurası olabilir, şurası olabilir, şurası olabilir. üç tane nokta olabilir. iki olan. Burası F, yani F Y'de ikiye giden şu noktalar olabilir. Bu şekilde. Burada eksi bire olanları soruyor. Eksi bir burada. Y eksi bir burada. Çizdiğim zaman bir, iki, üç ve dört noktada kesiyor. dört tane eleman olacak.